Arkadaşlar, Murat Ongan Haber kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere birbirinden faydalı içerikler sunmaya devam ediyoruz. Faydalı bir paylaşım olacağına inanıyorum. Kanalımızdaki faydalı içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Her şey sizler için. Esenlikle kalın.
Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuzda sizlere en iyi cilt serumu tavsiyesi ve markaları hakkında bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Cilt bakımında en çok merak edilen ürünlerden biri şüphesiz cilt serumları. Peki hangi serum gerçekten işe yarıyor? Bu videoda sizlere en iyi cilt serumu tavsiyelerini, farklı cilt tiplerine uygun serum önerilerini ve doğru serum seçmenin püf noktalarını anlatıyorum. Eğer daha sağlıklı, parlak ve canlı bir cilde sahip olmak istiyorsanız bu video tam size göre. Videoda bulabileceğiniz bazı başlıklar. En iyi cilt serumu hangisi? En iyi cilt serumu nasıl seçilir? Cilt tipine uygun serum nasıl seçilir? Cilt serumu alırken nelere dikkat edilmeli? Kırışıklık, nemsizlik için serum önerileri. Serum kullanımında dikkat edilmesi gerekenler. Kozmetik dünyasında cilt serumu seçenekleri, yoğun etken maddeleri sayesinde cilt bakımında önemli bir yere sahiptir. Leke, kırışıklık, nemsizlik veya ton eşitsizliği gibi sorunlar için farklı içeriklerle formüle edilen bu ürünler, düzenli kullanımda gözle görülür sonuçlar sunar. Bu rehberde en iyi cilt serumu önerilerini derleyerek her bir modelin öne çıkan teknik ve formülasyon detaylarına yer verdik. Farklı fiyat aralıklarında ve marka değerine sahip ürünleri performans fiyat dengesini de göz önünde bulundurarak en iyiden başlayarak sıraladık. Önemli bilgilendirme. Videomuzdaki ürünlerin sıralaması tamamen bilgi amaçlı yapılmıştır ve liste hazırlanırken ürünler karışık olarak listelenmiştir. Kalite bazlı sıralama yapılmamıştır. Hiçbir değer taşımaz. Kendi ihtiyaçlarınıza ve bütçenize göre sizin sıralamanız farklı olabilir. En iyi cilt serumu tavsiyeleri. birinci. Estée Lauder Advanced Night Repair Serum gece boyu onaran, artı yanları. Yoğun nemlendirme. Yaşlanma karşıtı güçlü etki. Kırışıklıkları azaltma. Eksi yanları. Fiyatı yüksek. Estée Lauder Advanced Night Repair gece boyunca cildi onararak sabaha daha taze bir görünümle uyanmanıza yardımcı olur. Kırışıklık ve ince çizgi görünümünü azaltırken aynı zamanda cilt bariyerini güçlendirir. Düzenli kullanımda cilt dokusunun pürüzsüzleşmesine büyük katkı sağlar. Bu serum neden en iyisi listesine girmiştir? Üst düzey formülü, yoğun nem ve kırışıklık karşıtı etkisiyle piyasadaki pek çok rakibine göre daha kapsamlı bir bakım sunar. Marka değeri ve teknolojisi de bu serumu bir adım öne çıkarıyor. İkinci, La Roche-Posay Hyalu B beş yüz serumu. Artı yanları. Çift hyaluronik asitli formül. Hızlı sıkılaştırma etkisi. Hassas ciltler dahil her cilt tipine uygun. Eksi yanları. Hızlı sonuç için düzenli kullanım şart.
La Roche-Posay Hyalu B beş, cilde dolgunluk ve nem kazandırarak çizgi ve kırışıklıkları hedef alır. Çift hyaluronik asit, cilt altına daha iyi nüfuz ederek elastikiyeti artırır ve cilt bariyerini onarır. Hassas ciltler için de formüle edilmiş olması bu serumu geniş kitlelere uygun hale getirir. Bu serum neden en çok tercih edilen listesine girmiştir? Hassas ciltlerde dahi güvenilir olması ve yoğun nemlendirici etkisi kullanıcıların bu ürüne yoğun ilgi göstermesinin başlıca nedenleri arasında. Ayrıca marka güvencesi ve etkili formülü popülerliğini artırıyor. Üçüncü. B B Proteoglikan F Plus F Ampul. Artı yanları. Ampul formu ile taze kullanım. Cilt bariyerini onarıp sıkılaştırma. Pratik ve seyahat dostu. Eksi yanları. Uygulama sırasında ampulü kırarken dikkat gerektirir. B B Proteoglikan F Plus F ampul, kolajen ve elastin sentezini destekleyerek cilde sıkılaşma ve onarıcı etki sağlar. Ampul formu sayesinde her kullanımda taze içerik sunar. Düzenli kullanımda kırışıklık görünümünde azalma ve cilt dokusunda pürüzsüzleşme gözlemlenebilir. Bu serum neden en iyi fiyat performans listesine girmiştir? Çok yönlü onarıcı etkisine karşın benzer amaca hizmet eden premium markalara göre daha erişilebilir bir fiyat sunması onu fiyat performans açısından öne çıkarıyor. Dördüncü. Nivea Hyaluron Selüler Filler Serum. Artı yanları. Yaşlılık lekelerini hafifletme. Cildi nemlendirip sıkılaştırma. Hafif dokulu formül. Eksi yanları. Derin lekeler için daha uzun süre kullanım gerekebilir. Nivea Hyaluron Selüler Filler, hyaluronik asit içeriğiyle cildin nem düzeyini artırırken yaşlılık lekeleri ve ince çizgiler üzerinde de gözle görülür bir iyileşme vaat eder. Hafif dokusu sayesinde kolay emilir ve ciltte yağlı bir his bırakmaz. Beşinci. Neutrogena Hydro Boost Canlandırıcı Cilt Serumu. Artı yanları. Yoğun nem kazandırma. E vitamini ve antioksidan içeriği. Ferahlatıcı etki. Eksi yanları. Çok kuru ciltlerde ek nemlendirici gerekebilir. Neutrogena Hydro Boost Canlandırıcı Cilt Serumu, E vitamini ve antioksidan tanecikler ile kuru ve susuz kalmış ciltlere derinlemesine nem desteği sunar. Yorgun veya solgun ciltlerde aydınlanma ve canlanma hissedilir derecede artar. Altıncı. Vichy Mineral seksen dokuz Plus Hyaluronik Asit Serumu. Artı yanları. Yüksek oranda hyaluronik asit, güneş lekelerini hafifletme, cilt bariyerini güçlendirme. Eksi yanları. Derin kırışıklıklar için ek ürünlerle destek gerekebilir. Vichy Mineral seksen dokuz Plus cildi nemlendirirken aynı zamanda dış etkenlere karşı korur. İçeriğindeki hyaluronik asit ve mineraller cilt esnekliğini artırarak kırışıklık görünümünü azaltır ve daha aydınlık bir cilt sunar.
yedinci. Sinos yirmi dört K altın parçacıklı kolajen bakım serumu. Artı yanları: altın parçacıklı formül, kolajen ve hyaluronik asit desteği, cilde ışıltı ve canlılık kazandırma. Eksi yanları: kıvamı yoğun olduğundan dikkatli uygulama gerekebilir. Sinos yirmi dört K altın parçacıklı kolajen, altın dokunuşuyla cilde lüks bir bakım hissi verir. İçeriğindeki kolajen ve hyaluronik asit elastikiyeti artırırken daha genç ve parlak bir görünüm kazandırır. sekizinci. The Purest Solutions aydınlatıcı cilt serumu. Artı yanları: C vitamini ve prebiyotik içerik. Cilt tonu eşitleme. Donuk ciltlerde canlandırıcı etki. Eksi yanları: Hassas ciltlerde ilk kullanımda test önerilir. The Purest Solutions aydınlatıcı, C vitamini ve ferulik asit gibi bileşenlerle renk eşitsizliklerini gidermeyi hedefler. Donuk ciltlerde aydınlanma sağlarken nem dengesini de korur. dokuzuncu. Garnier C vitamini süper aydınlatıcı serum. Artı yanları: Yüksek C vitamini konsantrasyonu. Kısa sürede leke görünümünü hafifletme. Salisilik asitle gözenek bakımını destekleme. Eksi yanları: Çok derin lekelerde daha uzun süre gerekir. Garnier C vitamini parlak, salisilik asit ve yoğun C vitamini birleşimiyle kısa sürede leke görünümünü hafifletmeye yardımcı olur. Cildi parlak ve daha eşit tonlu hale getirir. onuncu. The Ordinary Niacinamide yüzde on artı zinc yüzde bir cilt serumu. Artı yanları: Gözenek ve sebum dengesini kontrol etme. Leke oluşumunu önleme. Uygun fiyatlı. Eksi yanları: Hassas ciltlerde ilk sürüşte hafif karıncalanma olabilir. The Ordinary Niacinamide yüzde on artı zinc yüzde bir, niacinamide ve çinko bileşimiyle ciltteki sebebi parlama ve geniş gözenek sorunlarını hedefler. Düzenli kullanımda pürüzsüz ve daha mat bir cilt görünümü elde edebilirsiniz. En iyi cilt serumu nasıl seçilir? Cilt tipinizi iyi belirleyin. Yağlı, kuru, karma veya hassas cilt tipinizi göz önünde bulundurarak cilt serumu seçmek en iyi sonucu almanızı sağlar. Hedef sorununuza iyi odaklanın. Leke, kırışıklık, nem kaybı veya gözenek problemi gibi ihtiyaca yönelik serumlar tercih edin. Aktif bileşenleri inceleyin. Hyaluronik asit, C vitamini, niasinamid veya kolajen gibi içerikler hangi probleme çözüm sağlıyor, araştırın. Marka güvenilirliği sağlayın. Piyasada çok sayıda serum mevcut. Bilinir markalarla başlamanız cildinize zarar verme riskini azaltır. Düzenli kullanım kullanım içi serumların etkisini görebilmek için en az dört ila altı hafta düzenli kullanım gerekir. Cilt serumu alırken nelere dikkat edilmeli? İçerik ve formülasyon önemli. Serumun parfüm, alkol, paraben gibi potansiyel tahriş edici maddelerden arındırılmış olmasına dikkat edin.
P H değerine dikkat edin. Özellikle asit içerikli serumlarda ciltle uyumlu P H aralığındaki ürünleri tercih edin. Konsantrasyon oranlarına dikkat edin. Aktif maddelerin örneğin yüzde on niasinamid, yüzde iki salisilik asit gibi oranlarını kontrol ederek cildinize uygunluğunu değerlendirin. Dermatolog onayı çok önemli. Cilt hassasiyetiniz veya ciddi cilt sorunlarınız varsa ürünleri kullanmadan önce uzman görüşü almak faydalı olur. Fiyat performans dengesini iyi seçin, çok pahalı serumlar her zaman en iyi sonucu vermeyebilir. Seçiminizi kullanıcı deneyimleriyle de destekleyerek yapın. Bu listede yer almayan fakat daha önce kullandığınız cilt serumu varsa yorum kısmına marka ve modeli yazarak deneyimlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bugünkü videomuzda sizlere en iyi cilt serumu tavsiyesi ve markaları hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşça kalın.